Arkadaşlar şu an hangi renk çıkarsa o benim en sevmediğim renk olacak. Haydi bakalım. Abim ben kırmızıyı çok seviyorum. Hepimiz Müslümanız kardeşim. Hepimiz Müslümanız. Arkadaşlar bu Türkiye'nin rengi değil mi? Kardeşim hepimiz Müslümanız. Burada Müslümanca konuşuyoruz. Bir de en sevdiğim renk geldi. Arkadaşlar üç tane hakkım olsun lütfen. Hadi hadi. Üç tane hakkımız. Bu arada yorum yapmayı unutmayın. Hiçbir şey demeyeceğim. Sadece yorum yapın. Sadece yorum yapın. Bu kadar yeter. Tamam. Şimdi bir daha deniyorum. Deniyorum. İnşallah benim sevdiğim renkler gelmez. Turuncu geldi oğlum. Turuncu geldi. Tamam, son deneme hakkım. Sakinim. Evet. Evet, şimdi yapıyorum. Kardeşim hepimiz Müslümanız. Hepimiz Müslümanız. En sevmediğim renk çıktı. Şimdi bayraklara geçiyoruz. Evet. Üç tane hakkımız var. Geliyor. Sevmiyorduk zaten abim. Sevmiyorduk zaten abim. Şimdi ikinciye geçiyorum. Evet. Gene Arap çıktı. Arap, Arap. Zaten onu sevmiyorduk. Ben onu söylemeyi unuttum. Düşündüm birazcık. O yüzden bir şey söylemedim. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Başlıyor. Neyse zaten sevmiyorduk. Zaten sevmiyorduk. Şimdi o böcekli uygulamaya geçiyorum. Arkadaşlar dikkat Arkadaşlar dikkat etmem lazım. Az önce yandık. Tam söyleyecektim. Şimdi böyle yaptık mı? Geç. Bastan gaza bas. Hayır. Tam tam yapacaktık. Üçüncü deneme hakkım. Üçüncü. Vuu, bastan gaza bas bas. Bu sefer hayır. Neyse. Şimdi başka uygulamaya geçiyoruz. Arkadaşlar bu çok kolay. Bakın. Bakın. Baya kolay. Baya kolaydır. Baya kolay. Bakın. Kafasını karıştıracaksınız bunun. Ne var bunda ya? Ne var? Yani. Böyle video bitiyor. Şimdi şimdi ve yani.